Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda Antalya'da karşınızdayım. Emrullah'la birlikte yine bir mekanın önüne geldik. Neredeyiz?
Abi bugün 7 köfte etteyiz.
7 köfte ete geldik. Bugün köfteye, ete doymaya geldik.
Umuyorum. Ve çok heyecanlıyım.
İnşallah diyelim. <laughs> Şimdi içeride kıyamet kopacak bir ürün hazırlanıyor. Buranın bölgesel bir lezzeti piyaz var. Antalya usulü piyaz. İçeride gördüğünüz zaman birçok şehir yorumlarda kıyamet kopartabilir. Onun içinde o ne geziyor, bunun içinde bu ne geziyor diye, ama Antalya bu piyazı çok seviyor. Şimdi müsaadenizle hazırlıklar başladı içeride. Biz de zaman kaybetmeyelim. Hazır mısın?
Evet abi, bir an önce gidelim, ben hazırım abi.
<laughs> Hazırız.
<laughs>
Arkaya yaslan ve videonun keyfini çıkartın. Videoya başlıyoruz. Ali Ustam kolay gelsin.
Niyazi abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasıl işler güçler?
İşlerimiz çok şükür iyi, yolunda.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah herkes için.
Şimdi ben içeri girerken hazırlıklar başlıyor demiştim. Köfteleri böyle ateşin üzerine yatırmışız.
Evet.
Şimdi burada köftelerden biraz bahsedelim. Dana, kuzu ne kullanıyorsunuz?
Köftenin %80'i dana, %20'si de kuzu şeklinde kullanıyoruz biz. Köftede aslında çok abartılı bir şey yaptığımız yok. Sadece orijinal köfte yapmaya çalışıyoruz. Yani seçtiğimiz et bizim için çok önemli. Böyle gizli baharatlar vesaireler falan bir şey yok.
Özel bir şey yapmıyorsunuz yani.
Sadece özel bir şey yapmıyoruz.
Ama orijinal köfte yapıyorsunuz.
Sadece kullandığımız mesela arka plandaki sağlık bizim için çok önemli. Kemik suyu kullanıyoruz. Kullandığımız tuz mesela mayı tuzu.
Ali şimdi neyle başlayalım? İlk olarak neyle başlayalım?
Şimdi size çökertme kebabı yapalım.
Tamam.
Güzel bir spesiyelimiz, çok tercih edilen bir spesiyelimiz.
Antrikottan yapacağız değil mi çökertmeyi?
Antrikottan yapacağız.
Tamam.
Altında kibrit patates olacak, yoğurt olacak, üstünde bizim özel sosum olacak.
Hadi başlayalım, ben merak ettim.
Tabii ki buyurun hemen.
Şimdi antrikotu buraya getirdik. Sonra ne yapıyoruz ustam?
Doğruyoruz.
Doğrayalım. Ali bunda kaç gram et var?
Ortalama 200 gram civarında, bazen 220 gram civarlarında buluyor.
200-250 gram antrikot kullanıyorsunuz.
O civarlarda oluyor.
Tamam. Şimdi çökertme denilince herkes bilir ki kibrit patates.
Tabii ki vazgeçilmezi.
Onu da gösterelim.
Nerede çökertmenin tabağı?
Burada Ali Bey.
Kibrit patatesimiz burada. Ustam kızartmış. Çökertmenin olmazsa olmazı kibrit patates.
Olmazdı. İyice kızartıyoruz patatesini.
Şimdi bunun üzerine ne gelecek ustam?
Yoğurdu var, İskender sosu var, domates, biber koyuyoruz.
Yoğurt gelecek. Hadi gel yapalım. Çökertme kebabının tabanı.
Süzme yoğurt.
Süzme yoğurt ama Ali biraz hafif seyreltilmiş. Doğru mu?
Evet, evet.
Açılmış.
Tamam, açılmış.
Biraz açılmış. Çünkü öbür türlü biraz daha ağır olabilir.
Buradan biberi, domatesi geliyor.
Böyle koyuyoruz.
Tamam. Şimdi orada ustam antrikotu doğramıştı.
Etini.
O da gelsin üstüne.
Doğradı.
Yaklaşık her porsiyonda 200-250 gram arası antrikot kullanılıyor.
Doğrudur.
Yani çok doyurucu.
Altında patatesi, yoğurdu, doyurucu bir porsiyon.
Şimdi en son üzerine kendi özel sosumuzu döküyoruz.
Onu da getirelim, onu da getirelim. Ustam dur, önce ben bir sosu göstereyim. Şimdi özel deyince burada anlatmak istediğim olay şu aslında Ali. Biz yapıyoruz demek istiyorsun.
Yani bize az.
Peki içinde ne var bir söyleyebilir misin?
İçerisinde domates salçası var.
Tamam.
Sarımsak kullanıyoruz çok az.
Biber salçası kullanıyor musun?
Biber salçası kullanıyoruz biraz.
Karışık.
Biraz karışık.
Bunda et suyu var mı? Ben onu merak ediyorum.
Bunda yok.
Bunda yok.
Bunda yok.
Dökelim. Ve üzerine gelen sosla artık sona doğru yaklaşıyoruz.
Biraz bol döksün.
Bitti mi ustam, bu kadar mı?
Evet. Şu anda evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık. İkinci yemeğimiz geliyor.
İkinci yemeğimiz beğendili köfte.
Tamam.
O da bizim için önemli bir spesiyel. Patlıcan beğendinin altı, yani patlıcan yatağında beğendinin özelliği altındaki közlenmiş patlıcan içerisinde muskat cevizi, kaşarı, tereyağı, çok orijinal bir karışım var.
Şöyle bir gösterelim. Böyle altı da yanıyor şu anda. Tabak ısıtılıyor. Hafif de beğendi.
Biraz beğendi, evet.
Isınacak.
Bu şekilde servis ediyoruz.
Tamam. Servis bu şekilde.
Çok aynen çok tercih edilen bir ürünümüz
Servisimiz böyle tabağa koyarak.
Tamam.
beğendili köftemiz.
Her porsiyonda 5 köfte mi var?
Her porsiyonunda 5 köfte 200 gram şeklinde.
200 gram.
Porsiyonlarımız hep fikstir bizim.
Tamam.
Bu şekilde servis ediyoruz.
Evet, bu da şimdi ikinci yemeğimizdi. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Bu da ikinci yemeğimizdi. Pideli köftelerimizin pideleri hazır. Bu şekilde, evet.
Pide hazır. Yanında yoğurt, domates, yeşil biber. Şimdi köfteler gelecek. Evet, köftelerimiz geliyor.
Pideli köftemizin köfteleri geliyor.
İlk iki köftemiz geldi.
Köftelerin bir özelliği de yüksek ateşte pişmemesi ve sık çevrilmesi. Özellikle suyunun ve şeyin içerisinde kalması için tabii ki sık çevrildiği zaman aynen.
Ve son köftemiz. Suyu içinde kalıyor. Dışı çıtır çıtır oluyor.
Sosumuzu alacağız.
Evet. Olmazsa olmaz sos.
Tabii ki. Bursa bölgesine daha çok özel.
Biliyorum, ben Bursa'da bunun tadına baktım. Bakalım burada neyle karşılaşacağız.
Bu şekilde yapıyoruz. Çok beğenilen spesiyellerden bir tanesi.
Ellerinize kollarınıza. Şimdi Süleyman Ustam, ben girişte dedim ki içeride bir piyaz yapacağız, yer yerinden oynayacak.
Tabii ki.
Çünkü insanlar alışık olmadı ama Antalya'dan çok sevdiği bir şey yapacağız şimdi. Ne yapıyoruz?
Şimdi Antalya özgü piyazımızı yapıyoruz.
Antalya özgü piyaz.
Antalya usulü piyaz oluyor.
Yani Antalya usulü.
Şimdi alta fasulyeyi koyduk.
Fasulyemizi koyduk.
Bu
Yani
Fasulyeler piyaza özel.
piyaz için özel bir fasulye.
Tabii ki. Evet.
genel olarak soğan, domates, tabii isteğe bağlı.
Tamam. Domates geliyor.
Bu isteğe bağlı soğan istemeyen müşterimiz oluyor, domates istemeyen.
Yani soğan isteyen olur, istemeyen olur.
Yumurta istemeyen oluyor.
Tamam.
Maydanoz istemeyen oluyor. Her şey oluyor yani.
Ve işte şimdi kıyametin kopacağı zaman geldi. Yumurta geliyor ama Antalyalı yumurtalı piyaz yer.
Antalya'da çok tabii ki.
Yani genelde bunun hepsini istiyorlar yani.
Aslında dışarıdan gelen misafirlerimiz de bazen mesela Antalya piyazı yadırgayabiliyor ama ikinci, üçüncü yediğinde artık müdavimi oluyor Antalya piyazının.
Değil mi? Ben de hastası oldum artık.
İlk de böyle biraz tuhaf geliyor ama sonrasında gerçekten de müdavim oluyor yani. Antalya'nın vazgeçilmezi köfte piyazdır.
Köfte piyaz. Şimdi orada ben bir zeytinyağı görüyorum.
Tabii ki.
Zeytinyağsız tahin.
Tabii ki.
Tarator olmaz.
İsteyene mesela taratorun içerisinde sirke olmasına rağmen isteyen ekstradan sirke de istiyor bazen.
Evet.
Sirke ile beraber de çok hoş bir tadı oluyor.
Şimdi maydanoz geliyor.
Yani maydanozunu atıyoruz.
Tabii ki.
Tamam.
Zeytinyağımızı gezdiriyoruz.
Zeytinyağını da gezdirelim.
Masamıza gönderiyoruz.
Efendim şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. 7 köftede köftelerin tadına bakacağız. Ama sadece köfte değil, bugün piyazımız var. Gavurdağ salatamız var. Artı burada bir de antrikotumuz var. Çökertme kebabı. Emrullah hazır mısın?
Abi güzel abim masayı görünce dedim ki cennete mi düştük?
<laughs> Cennet gibi yerdeyiz, 7 köftedeyiz.
<laughs>
Şimdi öncelikle sade köfteden başlamak istiyoruz. Sade dediğime bakmayın. Aslında altında yatan beğendi yatağıyla çok güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl. Gayet başarılı. Ben bir de şu beğendinin tadına bakmak istiyorum. Közlenmiş patlıcan kokusu buruna doluyor.
Evet. Evet.
Yani kavanozdaki közlenmiş patlıcan benzeri şeylerden kullanmıyorsunuz.
Aynen.
Kendiniz mi közlüyorsunuz?
Her gün sabah orijinal bir şekilde ızgaramıza közlüyoruz.
Bakın gelin o kokuyu siz de alacaksınız. Şöyle bir de köfteden alayım. Nasıl buldun?
Abi çok güzel. Zaten patlıcanın girdiği her şey bana göre çok güzel.
Hele ki o is kokusu var ya, ben onun aşığıyım.
Hı hı.
Şimdi benim Bursa'da denediğim pideli köftelere geldik. Bursa'da bana dediler ki İskender ya abi. İskender yemeye gittim ama pideli köfte de yedim. Ben bir şey söyleyeyim, Bursa'da pideli köfte İskender'i tokatlar. Bakalım Antalya'da nasıl?
Vallahi yine merak ediyorum abi, heyecanlıyım.
Şöyle bak bunun,
Abi ben önce pidenin tadına bakabilir miyim?
bak şimdi bunu böyle köfte üstte, altta da tereyağlı pide, hafif bir de böyle yoğurda değireceksin, tamam mı? Aldım bunu. Lokmaya bak şimdi. Efsane. Bu sos onların özel sosu ama özel dediğime bakmayın. Sırlarını verdiler. Sadece kendileri yapıyorlar. Onu belirtmek için. Nasıl? Bak burada 7 çeşit köfte var ama adamlar öyle bir sos yapmış ki ben gelir bu sosu böyle bu ekmekle yerim.
Abi ekmekler de tereyağlı galiba.
Evet.
Tereyağlı.
Evet.
Tereyağlı. Köfte buradaki köfteyle aynı ama bir tık sos koyunca nasıl fark ediyor?
Evet. Çok yakışıyor.
Vallahi iddialılardı. Gerçekten de iddialarında haklı çıktılar. Nasıl soslu?
Çok beğendim abi. Çok beğendim.
Neye devam ediyoruz?
Antrikota devam ediyoruz abi.
Antrikot altında kibrit patates. Bunu da biz Bodrum'da denemiştik daha önceden.
Hı hı.
Şimdi Antalya'da 7 köftede. Bakalım nasıl? Şöyle bir önce eti aldım.
Bismillah.
Sen daha doğrusunu yiyorsun böyle patatesi falan.
Evet.
İlk önce ben bir etin tadına bakayım. Antrikotta büyük bir sürpriz yaşama ihtimalimiz yok. Zaten etin kötü olma ihtimali yok. Ama pişirme tekniği çok önemli. Burada ben şunu gördüm. Ali köfteleri de antrikotu da dikkat ettin mi? İçini sulu bırakmış, dışı çıtır çıtır.
Aynen öyle abi.
Dışı çıtır çıtır, konuşamıyorum artık. Şimdi bir de böyle usulüne uygun yiyelim değil mi?
Tabii.
Şöyle.
Abi bu arada yanlış anlama, sen konuşuyorsun ben sürekli yiyorum ama kızmıyorsun değil mi?
Abi sen onun için geldin zaten.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Sen onun için geldin zaten. Takviye kuvvet Emrullah. Emrullah bu arada artık hepiniz tanıyorsunuz. Benim Antalya'daki takipçim. Onunla birlikte bu belki kaçıncı durak bilmiyorum ama daha çok durak gezeceğiz.
Çok teşekkür ederim abi ama şu insan ömrünü bereketlendirir abi ya.
Bu insanın ömrünü uzatır.
Ha, gerçekten ya.
Bunu ye, aile hekiminin adını unutursun.
<laughs> Çok güzel.
Et yiyeceksin abicim, et yiyeceksin.
Vallahi çok güzel ya.
Var ya. Böyle alıyor başka yerlere götürüyor ya. Çok keyifli bir tadım oluyor burada. Antalyalılara gelin diyelim de nereye gelecekler? Adresi, Ali bir adres verelim.
İsmet Gökşen Caddesi'ndeyiz. Şirinyalı Mahallesi burası. Muratpaşa ilçesine bağlı. Antalya'nın en odak yerlerinden birisidir burası.
Merkezi bir nokta.
Merkezi, evet.
Ben navigasyonla geldim. Açın cep telefonunu, böyle kapısına kadar getiriyor.
Tabii ki.
Şimdi kapıya kadar niye geldik? Antalya piyazı yemeye geldik. Bu piyazın hastasıyım. Bunun için var ya 1000 kilometre yol yaparım. Vallahi bak söylüyorum. Bu başka bir şey ya. Bunu başka zaten diğer 80 şehirde yeme şansın yok. Bu varsa yoksa buralarda var. Tarator dedikleri, doğru söylüyorsam bir sos yapıyorlar tahinden. Allah Allah. Nasıl?
Patlama ya, patlama.
Şimdi Trabzonlar diyebilirler ki öyle piyaz mı olur, yumurta mı olur, tahin koydunuz, şunu koydunuz, bunu koydunuz.
Patlama.
Evet, koydular. Antalyalılar bunu yüzyıllardır yapıyorlar. Mis gibi de yiyorlar. Bak.
Evet.
Ama çok lezzetli.
Antalya'nın yerlisi için çok önemli bir gıdadır bu.
Çok iyi. Çok iyi. Vallahi Antalya'da köfte yerseniz yanına siz istemeseniz de zaten piyazı getirirler.
Tabii ki.
Az ya da çok diye karar vereceksiniz.
Az ya da çok karar verebiliyorsunuz.
Bu tam piyaz. Bu da tam bir gavurdağ salatası.
Evet.
Bak orada kaldı. Kalmasın. Onun da bir tadına bakalım.
Onun da tadımını yapalım abi.
Ona da ben kaşıkla dalıyorum.
Peki. Müsaadenle abi ben de.
Şöyle alttan alttan aldık. Bak. Şöyle biraz da cevizli.
Ustamızın eline sağlık. Gayet güzel abi.
Nasıl?
Gayet güzel abi.
Şimdi gelelim fiyatlara. Adresi aldığımıza göre fiyatlara geçelim. Ali, önümdeki köfte ne kadar?
Beğendili köfte olarak tercih ettiği zaman müşterilerimiz 29 lira 50 kuruş.
29 lira 50 kuruş. Soslu isterlerse aynı fiyat.
Aynı şekilde 29 lira 50 kuruş. Aynı fiyat.
Değişmiyor. Antrikot.
Antrikotumuz 41 lira 50 kuruş.
Buraya gelirken ama antrikot diye istemeyin. Çökertme kebabı diyeceksiniz.
Çökertme kebabı olarak.
Antrikotlu çökertme kebabı gelecek.
Tabii ki.
Gavurdağ salatası 14 lira.
Gavurdağ salatamız 14 lira.
Peki yöresel piyaz
Antalya piyazımız bizim için en önemli ürünlerden bir tanesi. O da 15 lira.
o da 15 lira. Arkadaşlar biz artık izin verin de biz bu masanın hakkını verelim. Şöyle piyazdan girelim, köfteden çıkalım.
Yemekten sonra da özel bizim ikramımız dondurmalı irmiği muhakkak tadarsınız.
O zaman o da gelsin.
Tabii ki.
Hadi bekliyoruz. Şimdi Emrullah, bir tatlı geldi ki altında irmik helvası, üstünde de dondurması.
Evet abi.
Ne yaparız biz bunu?
Gömeriz abi.
Gömeriz.
Affetmeyiz.
Biz gömelim o zaman. Şimdi bakın. Zaten böyle annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı irmik tatlısının üzerine son zamanlarda konulan dondurmayla inanılmaz bir tatlı oldu. İrmik helvasını ağır bulanlar bu dondurmayla ferahlayabilirler. Yaz aylarında olduğumuz için muhteşem ikili.
Evet.
Ali, bunu her gün burada kendiniz kavuruyorsunuz, doğru mu?
Bunu her gün evet günlük yapıyoruz. Kendimiz kavuruyoruz. Dondurması da özel bir dondurma onun. Maraş usulü bir dondurma. Özel getirtiyoruz. Her yemekten sonra bütün müşterilerimizin ikram olarak alabileceği bir üründür bu bizde.
Şimdi burada bir porsiyon yemek yiyen bile bundan alıyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bundan yiyebiliyor.
Duydunuz mu arkadaşlar? İkram, yani ücretsiz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Köftesiz kalmayın.